İmtihandan kaçıyor.
Evet. Bir de e, Necim suresinin elli üçüncü surenin otuz ikinci ayetini sormuşlar. Burada da Allah o sizi topraktan yarattığı zaman ve siz daha annelerinizin karınlarında bulunduğunuz sırada bile en iyi bilendir. Bunun için kendinizi temize çıkarmayın. Allah bu ayette bilmekle bizim bedeni yapımımızı, bedeni yapımızı mı yoksa karakter yapımızı mı kastediyor?
otuz ikinci mi dedim?
otuz iki diye yazmış buraya.
Hı hı.
Huve a'lemu bikum iz enşe'akum.
Şimdi diyor ki burada اَلَّذ۪ينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمِ وَالْفَوَاحِشَ اِلَّا اللَّمَمَ.
Neyi biliyor diyor Allah.
Ha burada şey var. Allahü Teala otuz bir ile birlikte okuyan da وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'a aittir. لِيَجْزِيَ الَّذ۪ينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا. Kötü yapanları yaptıklarına karşılık cezalandırsın. Yaptıklarına karşılık. Gene geleneksel kader inancına ters değil mi? Ve yeziyellezine ahsenu bil husna, iyi güzel yapanları da daha güzeliyle e, ödüllendirsin diye. Güzel yapanlar kim? Ellezine yectenibune kebairel ismi vel fevahişe illel lemem. Bunlar günahın büyüklerinden ve fuhuş çeşitlerinden kaçınan insanlardır güzel yapanlar. İllel lemem o, yani diğer bunların dışındaki günahlar olabilir. Yani bir insan yüzde yüz günahsız olur manasına değil. Ama büyük büyük günahlardan ve fuhuş çeşitlerinden uzak duran insanlardır bunlar diyor. Güzel davrananlar. İnne rabbeke vâsi'ul mağfireh. Çünkü Rabbinin mağfireti, bağışlaması geniştir. Huve a'lemu bikum. O sizi çok iyi biliyor. İz enşe'ekum minel ard. Yerden yarattığı, yarattığı vakitte. Yani topraktan önce biliyorsun yaratıldığımızı Cenab-ı Hak birçok ayette bildiriyor. Yani bizim ilk maddelerimizin oluşmaya başladığı zamanı. Ve iz entum ecinnetun fi butuni ummahatikum, annelerinizin karınlarında ceninler halinde iken de Cenab-ı Hak ne durumda olduğunuzu biliyordu. Ondan sonra فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ, kendinizi temize çıkarmayın öyleyse. Huve a'lemu bimen itteka, kimin müttaki olduğunu Allah çok iyi bilir. Şimdi az önce okuduğumuz vallahi Rabbina ma kunna müşrikin, Rabbimize yemin olsun biz müşrik değiliz söyleyen kendisini temize çıkarmaya uğraşmıyor mu? Allahü Teala diyor ki ben sizin ta toprak halinizden itibaren durumunuzu biliyorum. Siz bana karşı niye kendinizi temize çıkarıyorsunuz ki diyor. Şimdi burada burada Allahü Teala'nın huve a'lemu bikum, sizi gayet iyi biliyor dediğimiz zaman bunun bilgi kelimesinin gerçek anlamı dışında hangi anlamı olabilir?
Daha yokken size biliyor anlamında mı düşündü acaba? O, oysa burada başladıktan itibaren
Allahü Teala bir yani hangi durumlarda bütün safhaları sayıyor, gayet iyi biliyor diyor Allahü Teala. O halde, o halde, o haldeyken biliyor diyor. Evet. Yaratan o, yaratan bilmez mi?
Evet, Ukrayna'dan gelen bir soru şöyle. Kur'an'ı okuyorum, sonra düşünüyorum ve etrafımdakilere bakın Allah böyle diyor ama siz şöyle yapıyorsunuz. Sizin yaptığınızla bu ayetler ne kadar birbirine benziyor. Böyle yapmanız ayetlere göre yanlış diyorum. Bana kafana göre yorumluyorsun, kafana göre anlıyorsun diyorlar. Ben fert olarak kendimi ve çevremi kavradığım kadarıyla Kur'an'ı arz etmeli değil miyim? Ayetleri düşünüp anladığım kadarıyla çevremle ve kendimle bu bağlantıyı kurmak, Kur'an'ı kendime uydurmak mıdır yoksa Kur'an'a uymak mı?
Şimdi anladığınız ayetleri elbette ki çevrenize söyleyeceksiniz. Bu her Müslümanın boynunun borcudur. Çok iyi fezekkir bil Kur'ani men yehâfu va'id diyor Allahü Teala. Benim cezamdan korkan kişileri Kur'an ile bilgilendir diyor Allahü Teala. Bilgilendir. Şimdi bu insanlar beni falan kurtaracak, beni filan kurtaracak dedikten sonra senin okuduğun ayetleri hangisi dinler ki? Çünkü hepsi kendisini garanti altına almış. Tapusunu da almış. Şimdi bir, bir fıkra anlatayım da biraz değişsin. Temel Hollanda'ya çalışmaya gidiyor. İş bulamıyor. Bir yerde oturuyor, bakıyor ki millet içeri girip çıkıyor. Bu ne hayırdır? Meğer orası şeymiş, bir kiliseymiş. Yani hayırdır, niye girip çıkıyorsun diyorlarmış işte cennet, cennet almak için giriyoruz. Ellerinde de birer kağıt. Temelde de on dolar para kalmış, para bitmiş. İçeri giriyordu, ben de gireyim diyor. Giriyor içeriye. Şey papaza diyor ki bana cehennemi ver diyor. Lan cehennemi ne yapacaksın diyor. Yok sen bana cehennem ver diyor. Bana cehennem lazım diyor. Geldim burada iş bulamadım falan filan. Yahu yapma etme. Ya bana cehennem, ben cehennem alacağım. Kaç kuruş ya? on dolar ver yeter diyor. Tamam diyor ama tapusunu isterim diyor. Peki diyor. Yazıp veriyor cehennem, bu cehennem bu adamındır diye. Ertesi gün papaz bakıyor ki lan içeri giren çıkan hiç kimse yok. Müşteriler bitti. Meğer Temel kapıya oturmuş, gelen herkese demiş ki hemşerim hiç içeri gitmeyin. Cehennemin tapusu bende. Hiçbirinizi sokmayacağım. Cehenneme kimseyi sokmam. Tapusu bende. Onun için siz e, e, rahat olun gidin. Bu defa onu tapuyu gören geri dönüp gidiyormuş. Ama papaz bakıyor Allah Allah bu ne müşteri kesildi. Çıkıp bakıyor ki Allah Allah Temel orada. Temel'i çağırıyor gel diyor ya. Gel şu cehennemi bana geri sat.
Yok satmam diyor. Satmam dedikçe fiyatı yüksel diyor. <laughs> Neyse yüksek bir fiyata satıyor. Şimdi yani böyle cennetin tapusunu alan insanlar var. Birisi cennete gidiyor, öbürünü de götürüyor. Yani onu kim götürdü ki bu da sen de götürsün. Evet.
Evet, Yunus suresi doksan dokuz ve yüzüncü ayetlere göre Allah izin vermezse hiç kimse iman edemez mi?
وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Şimdi bu şâe kelimesinin İmam Maturidi'nin tefsirindeki anlamını görmüştük hep beraber. Tercih etmek, ol diye emretmek. Velev şâ'a rabbuk, tercihi senin Rabbin yapsaydı, yani imanı insanlara bırakmasaydı da Rabbin tercihte bulunsaydı, siz değil de Rabbin. لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا, yeryüzünde kim varsa hepsi kesinlikle mümin olurdu. Yani Allah Allah'a kalsaydı, Allah imtihan etmeseydi, yani geleneksel kader inancı doğru olsaydı, Allah ezelden böyle irade etmiş, iradesinin dışında olmaz diyorlar ya, eğer öyle olsaydı diyor Allah, ben herkesi mümin yapardım. Niye kafir yapayım ki? Ama ben işte e, e, şeyde ve mâ kâne nefsin en tu'mine illâ biiznillah. Herkesin herkes kendi e, gayretiyle mümin olur ama hiç kimse Allah'ın onayı olmadan da mümin olmaz. Ne demek? Yani hep anlatıyoruz ya, sınıf geçmek gibi. Yani gel bakalım senin yaptığın doğru mu değil mi? İnsanlara bırakılsa herkes kendini mümin sayıyor. Birisinin onaylaması lazım. Ondan dolayı Allahü Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor? İnneke lâ tehdi men ahbebte. Sen istediğin kişiyi yola gelmiş sayamazsın. Velakinnallah yehdi men yeşâ. Allah gerekli tercihi yapanı yoluna kabul eder. E ben de tercih edip etmediğini görüyorum. Yok diyor. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Allah kimin doğru tercih yapıp yola geldiğini daha iyi bilir. Sen bilemezsin. Adamın kalbini bilmiyorsun ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O kalbi Allah bilir. O kişinin yola gelmişliğini Allah onaylayacak, o da mümin olacak. Evet. Değil mi? Ha. Ve yec'alur rissa alellezîne lâ ya'kilûn. Allah aklını kullanmayanların üstüne pisliği yığar. İşte aklını kullanmamak falan beni kurtaracak diyecek. Peki onu kim kurtaracak? Bunlar hep akıllarını kullanmayan insanlardır. Aklını kullanan hiç kimse ne müşrik olur ne kafir. Aklını kullanan hiç kimse müşrik de olmaz, kafir de olmaz. Hep aklını kullanmaya, sorgu, onun için size sürekli söylüyorum, sorgulayıcı olun diye. Evet.
Bugüne kadar ölüm meleği olarak sadece Azrail'i biliyorduk. Sizse böyle bir melek olmadığını söylediniz. Bu konuyu biraz açar mısınız?
Açmaya gerek yok. Siz bakın nasıl olsa ben olmadığını söyledim, referans gösterdim. Gidin Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'ne bakın. E yok dedik yani, yok. Olsa dükkan senin, senden mi esirgeyeceğim? Şey, Ömer Bey hep öyle söyler. Evet.
Yani acaba bir izah gerekir mi? Adı Azrail olan bir melek yok.
E ne izahı gerek?
Yoksa ölüm meleği yok anlamında falan anlaşılmasın yani.
Ölüm meleği şüphesiz var da bizde ne denir? Dört büyük melek denir değil mi?
Adı Azrail olan.
Dört büyük melekten birisi de Azrail'dir der. Böyle bir melek yok. Bu şekilde bir melek yok. Ama ölüm melekleri var işte. Geç, de, e, önceki derslerde okuduk. Ölüm, ölümle görevli, herkesle görevli ayrı melekler var.